Hop. Evet, ne diyordum? Hırvatistan'ı bitirip Sırbistan'a girdikten sonra belli bir mesafe kat edip yatıp dinlenmek. Yatacağız, dinleneceğiz. Oradan da kalktım mı zaten Bulgaristan'ı bitirip Türkiye'ye atarız diye tahmin ediyorum. Şu anda pazartesi akşamındayız. Salı sabahına sürüşümüz bitecek. Yatacağız, dinleneceğiz. Çarşamba. Yani çarşamba akşamına veya perşembe sabahına Türkiye'de adreste oluruz diye tahmin ediyorum. Allah da nasip ederse. Bakalım. Evet, şöyle 1, 2. 2 kademe şöyle bir motor freni. Oh. Freni hiç dokunmadan şöyle sağ sinyalimizi verip gereken hıza ulaştığımızda motor frenini kaldırıyorsun. Burada da hiç frene hala dokunmadım. Hop, şimdi bir dokunuş yaptım hafif. Tertemiz bir dönüş. Slovenya'yı bitirmiş durumundayız. Hatta ben bunu uçak pilot sesiyle yapayım. Sayın yolcularımız, Slovenya'da yaptığımız yaklaşık 45 dakikalık bir uçuş son bulmuştur. Gördüğünüz yer Slovenya Hırvatistan kapısı. Slovenya ülkesinden çıkış yapacağız. Burada eskiden pasaport falan veriyorduk. Şimdi Hırvatistan da Avrupa ülkesi olduğu için kapı kalktı. Buradan elini kolunu sallayarak, yürüyerek, <laughs> sigara içerek geçip gidebiliyorsun. Buraları dubalandırmışlar. Kara bak ortada birikmiş. Dayı ne yapacaksın? Geçeceğim mi? Ne yapacaksın?
Evet, Slovenya, Hırvatistan ara tampon. Eskiden buralarda sıralar oluyordu arkadaşlar. Burada sıra oluyor, karşıda sıra oluyor. Özellikle bu gurbet zamanları, belli bir gurbet zamanları var. Almanya'daki Türkler Türkiye'ye gidiyor veya Almanya'da yaşayan işte Sırp vatandaşı veya Hırvat vatandaşı dönüşe geçiyor, memleketine gitmek istiyor. Giderken de tabii burada bir yoğunluk yaşanıyor. O yoğunluktan tabii tırlar da etkileniyor. Bayağı bir kuyruk oluyordu. Şimdi şuraya bak. Ah, 60 ile gidiyorsun ara tamponda. Hava -4,5 gösteriyor. Şuraya pasaport veriyorduk eskiden. Şimdi o da kalktı tabii. Böyle elini kolunu sallayarak geçip gidebiliyorsun. Çok yansıma yapıyor. Hırvatistan abi.
Neresi bu?
<laughs> Neresi mi? Hırvat'tayız abi. Abi sen uyku vaktin gelmiş.
O bana diyor.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
O bana diyorum.
Hırvatistan tarafındaki Bayakova, yani Türkiye istikametine doğru Hırvatistan Sırbistan kapısı. Hırvatistan tarafındayken 6 arabayı, sırada sadece 6 araba var. Bunu bilmeyenler için kroki şeklinde anlatacağım. Sol tarafta iki şeritli bir tır sırası düşünün. 3-3 sıraya girmişiz. Bu şeritlerin sağ tarafında bir tır parkı mevcut. Onlar da böyle şerit şerit yan yana devam ediyor. Arkaya doğru, parkın çıkışına doğru. Orada yatan abimiz, ta en arkalarda yatan abimiz Biz sıradayken önümdeki arabayla yaklaşık bir yarım tırlık mesafe varken abimiz arkadan çıkıp hızlı bir şekilde, yani gaz kesmeden gelip çekicinin kafasını benim tırın önüne kırıyor. Şimdi bunu neden yapıyor? Yani ben size soruyorum. Bunu neden yapıyor? Şimdi en arkadan geliyorsun. Ya şunu anlarım. Şunu okeyim, tamam derim. Yanımdadır. Yani şeridin yanındaki park şeridinde yatıyordur. Oradan sıraya dahil olur. Gelsin. Başım gözüm üstüne, sıkıntı yok. Gelsin önüme geçsin. Ben yol veririm zaten. Hani direkt laf ettirmem. Gel geç abi derim. Ama sen geliyorsun, en arkadasın ki sırada araba da yok. Hani desek ki var şöyle 1 kilometre 2 kilometre sıra. Ki öyle bir şey de değil. 6 arabayız. Geldi. Arkama girmesi gerekirken sen gel benim önüme kır. Ya neden? Bunu size soruyorum. Neden? Tabii doğal olarak ben de sinirlendiğim için hafif bir tartışma oldu aramızda. Abiye diyorum ki neden böyle bir şey yapıyorsun? Sen diyor burada daha önce hiç yatmadın mı diyor. Abi ne alaka diyorum. Sen eğer sağ tarafımda yatıyor olsaydın diyorum girebilirdin diyorum. Adam bana diyor ki ben diyor orada diyor körüğe hava basıyordum diyor. Abi tamam hava basıyor olabilirsin. Ama bu benim önüme geçmen için sana bir şey değil ki. Yani bu abi bambaşka bir şey. Bu insanları anlayamıyorum. Olmuyor yani. Yaşına hürmet ettim. Abinin yaşı yaklaşık 50-55 yaşında falan, belki daha yaşlıdır. Yaşına saygı gösterdim. Dedim ki abi yaşına veriyorum. Gel dedim önüme geç, tamam. Sana dedim o 5 dakika ne kazandıracak? Yapmayın abilerim. Bu yolda abilerim de var, kardeşlerim de var. Ama böyle bu tür davranışlar bence hiç hoş değil. Ne yaptık? <clears throat> Dün akşam Hırvatistan'dan Sırp'a girdik. Gecesinde sürüş yapmaya devam ettik. Sırbistan'ın yaklaşık bir 250 kilometresini falan bitirdik. Şu anda Kurusavaş'tayız. Yolumuza devam edeceğiz. Sonunda biraz gündüze döndü tako. Birazcık ya şöyle bir güneş görelim, bir şey görelim. Sürekli karanlık karanlık. Hayır, video da çekemiyorum. Karanlıkta ben arabanın içi, yani beni göremiyorsunuz. Kamera beni tam odaklayamıyor. Şimdi hedefimiz önce Gradina kapı, yani Sırbistan Bulgaristan kapısı. Orayı geçtikten sonra hedefimiz Kapıkule. Sonunda memleketimize varacağız.
Hedefimiz Türkiye, Kapıkule. Kısmetse eğer Kaptan Androva'da cihazımız, yani parka girdikten sonra çalan bir cihaz var. Bu cihaz çaldıktan sonra Kapıkule sırasına dahil olabiliyorsunuz. Şimdi şey diyenler olabilir. Abi tamam Bulgaristan'ı bitirmişsin. Neden sıraya dahil olup kapıyı geçmiyorsun? Arkadaşlar Kaptan Andreevo Park şu nedenle yapılmış. Kapıkule sırasında tır kuyrukları oluyordu eskiden. Yaklaşık bu sıralar 5-6 kilometreyi bulabiliyordu. Bulgaristan hükümeti de bunun önüne geçmek için bir park yapıyor. Bu parka giriyorsunuz, size bir cihaz veriliyor. Bu cihaz yaklaşık 2 saat ila 12 saat arasında ötebiliyor. Öttükten sonra parktan çıkış sağlıyorsunuz ve sonrasında Kapıkule sırasına giriyorsunuz. Tır kuyruğuna giriyorsunuz. Bu kuyrukta 500 veya 600 metre civarında oluyor. Yani dışarıdaki kuyruğu önlemek için yapılmış olan bir park. Güzel düşünülmüş. Duşları gayet temiz. Restoranı var. İsteyen işte kumar seven abilerimiz için kumarhanesi var. Bence gayet mantıklı bir çözüm. Hani Bulgaristan bunu çok iyi düşünmüş. Keşke bu olayı aynısını Sırbistan hükümeti veya Hırvatistan hükümeti de yapsa. Ara tamponda millet 2-3 kilometre bekleyeceğine cihaz alıp cihaz öttükten sonra sıraya dahil olsa daha güzel olur. Çünkü kaynak yapanlar oluyor, kavgalar oluyor. Yani millet sıra için birbirini öldürüyor. Yani böyle bir muhabbetler var. De sirenleri kapatsaymışsınız keşke ya bu. Abi çok göz alıyor bu. Bu ne ya? Benim park ettim ya, şu tır park edecek büyük ihtimalle ya.
Ben yok ki.
Bakayım. Aa, park etmedi. Duşun yanında bir tane boş, iki tane mi var? Yok, adam ileri çekmiş ya.
Duşu bilmiyorum ki ben burada nerede.
Abi ben biliyorum da adam çekmiş ya. Benim şu sağ tarafta yer var.
Neyse sen benim duşun önüne kadar götür.
Bak en sağ tarafta. Şu an benim en sağ tarafımda bir bina var. Parkın içinde.
Restoran restoran yazıyor.
Ben sürekli oraya park ediyorum abi.
Şuradan düz yapıştırsak ya direkt kapıya gitsek. Güzel olmaz mı?
Vallahi. Adamlar ne güzel yer yapmış ya. Vallahi billahi var ya. Bir de bizim sidikli şeye bak anasını satayım. Kap neydi o?
<laughs> Aynen aynen.
Kapıyı.
Restoran karşısındaki park.
Vallahi billahi ya.
Millet betona işiyor.
Adamlar buraya çıksa dışarı çıkıp işemeye utanır lan resmen.
Aynen. <laughs> Dayı uçak kalkışı yapacak herhalde. Hava doldurmuyor. Motorlarını kontrol ediyor.
Kolega hadi kolega.
Şimdi bekliyor. Yolcu listesine falan bakıyor.
Direksiyon ayarlıyor 2 saatler. Koltuk ayarlıyor, direksiyon ayarlıyor.
Abi.
Sanki şeye gidiyoruz ya.
Hakan abi.
Güzel ayakta.
Adam Boeing 337 kaldıracak.
Ha.
Tabi ayarını yapacak.
Geri mi geleyim? Arkam boş mu lan?
Boş boş gel, geri gel. Abi uçağı zor döndürür şimdi.
Aynen. Geri git diyor bana.
Gel ha. Gel abi ha gel.
Hadi çık hadi.
Ah. Ah hadi motorlara tam güç ver.
Hadi.
Ha. Ah. Ah. Ah gayret.
Ya şimdi burada bir de drone kaldırırsın yarın.
Ha, değil mi? Vursunlar bizi abi. Hah döndürdü.
<laughs> Ne oluyor burada diyor.
Hadi bakalım.
Şimdi ben
Yolu kapamışım.
gel.
Geleyim abi. Bu dayı niye bana bakıyor? Sevdi galiba beni.
Ayarlasak bu kadar yan yana düşmezdi ha.
Abi bunlar hep ayarlı zaten. Ben orada bir adama komut verdim. O adam dedi ki tamam dedi, çekiyorum.
Bak kolega arkamızda geziyor.
Heh. Ben aradım abi telefonla, bizim reis var. Reise dedim ki abi dedim, Hakan abiyle ayrı düştük.
Evet.
Dur dedi koçum, hallediyorum hemen. Hemen o tır şoförünün aletini, cihazını çaldırdı abi, öttürdü. Çıktı o adam. Ya bunlar hep... Sen daha bizim gücümüzün farkına varmadın Hakan abi. Geleyim. Gel hadi.
Gel diyor bak kolega.
Gel diyor ha, işaret yap.
Kolega gel diyor ama. Gel gel diyor gel. Beni tamam mı? Tamam.